Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne katılmak için gittiği Amerika'nın New York kentinde temaslarını sürdürüyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin konulu toplantıda söz alan Erdoğan, İsrail'i sert sözlerle eleştirdi. Böyle bir soykırıma kimse sessiz kalmaz ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Amerikan Fox televizyonuna verdiği röportajda ise Hamas'ı bir terör örgütü olarak değil, direniş örgütü olarak görüyorum dedi. Cumhurbaşkanı şu anda genel kurula sesleniyor. Konuşmasında Gazze'deki katliamı ve dünyanın sessiz kalmasını eleştiriyor.
Biz bugün bu kürsüde kendi vatandaşlarımızla birlikte sesi kısılmak istenen Filistin halkına tercüman olmak için de bulunuyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na on beşinci kez hitap etti. Genel Sekreter Guterres'in Gazze'ye dikkat çektiği açılış konuşmasının ardından kürsüye ilk gelen Trump'tı. Filistin'in tanınması Hamas'ın ödüllendirilmesi demek dedi.
Stop the war in Gaza immediately. We have to stop it.
Gazze'deki savaşı da derhal bitirmemiz gerekiyor.
We got to We have to negotiate.
Bunu yapmamız gerekiyor. Barışı müzakere etmemiz gerekiyor.
Immediately have to peace.
Rehineleri geri almamız gerekiyor.
We got to get the hostage.
Cumhurbaşkanı Erdoğan az sonra heyetle birlikte hemen arkamda bulunan Türkiye binasından çıkış yapacak ve karşı tarafa geçerek Birleşmiş Milletler binasına girecek. Ve burada sekseninci Genel Kurul'da dördüncü sırada konuşması yer alıyor. Konuşmasının ana başlığı Gazze'de yaşanan katliam olacak.
Cumhurbaşkanı kürsüde bir kez daha Filistin'in ve küresel vicdanın sesi oldu.
Lütfen hepimiz elimizi vicdanımıza koyup cevap verelim. iki bin yirmi beş yılında böyle bir gaddarlığın makul bir sebebi olabilir mi?
Cumhurbaşkanı dün de Filistin konulu oturumda konuşmuş, Gazze'de iki yıldır İsrail hükümeti sebebiyle büyük bir insani felaket yaşandığını anlatmıştı.
Netanyahu hükümetinin amacı Filistin devletinin kurulmasını imkansız hale getirmek, Filistin halkını da mümkün olduğunca göçe zorlamaktır.
Altı ülkenin daha Filistin devletini tanımasının tarihi bir karar olduğunu vurguladı Cumhurbaşkanı. Ancak konuşmasının sesi beşinci dakikada kesildi. İletişim Başkanlığı açıklama yaparak her katılımcının konuşmasının beş dakikayla sınırlı tutulduğunu, süre aşımı sebebiyle mikrofonun otomatik olarak kapatıldığını duyurdu.
Gazze, Filistin'in ayrılmaz bir parçasıdır ve Filistinlilere ait.
Cumhurbaşkanı bu programın ardından Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından düzenlenen akşam yemeğine katıldı.
Başkan Trump'ın ikinci döneminde yönetimin her kademesiyle temaslarımız yoğunlaşmaya, kurumlarımız arasındaki yapıcı diyalog hız kazanmaya başladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ilerleyen saatlerde Fox televizyonuna röportaj verdi. Gazze'de yaşanan soykırımın faili Netanyahu'dur dedi ve soru üzerine Hamas'a bakış açısını anlattı.
I see, I don't see Hamas as a terrorist organization.
Hamas'ı terör örgütü olarak görmüyor.
On the contrary, I see it as a resistance group.
Hamas'ı bir direniş örgütü olarak görüyor.
Erdoğan'a Perşembe günü Beyaz Saray'da Trump'la hangi konuları görüşeceği de soruldu. F otuz beş ve F on altı konularını tekrar görüşeceğiz diyen Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin ödemesini yaptığı uçakların teslim edilmemesini stratejik ortaklığa uygun değil şeklinde değerlendirdi.